Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kilis ili Elbeyli ilçesi Erikli Yayla Mahalle Köyü Muhtarı Halil Kaplan ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. İlk hangi yılda muhtar oldunuz efendim?
Ee, bin dokuz yüz seksen dörtte.
Muhtar seçildiniz.
Evet.
Ee, o zamandan bu zamana kadar kesintisiz muhtar mısınız?
Evet.
Evet, otuz bir yıldır muhtarsınız.
Evet.
Ee, ilk seçimde bin dokuz yüz seksen dört yılındaki seçimlerde karşınıza aday çıkmış mıydı efendim?
Çıkmıştı, bir tane akraba çıkmıştı.
Evet, kaç oy farkla seçildiniz?
İki oy.
İki oy farkla seçildiniz.
Hı.
O zaman seçmen sayımız ne kadar efendim?
iki yüz.
iki yüz. Şu anda ne kadar?
Şu anda e, çoğu Antep'e gitti. yüz otuz iki seçmenimiz var şimdi mevcut.
Şu anda yüz otuz iki seçmen var. Ee, ondan sonraki seçimlerde aday çıktı mı karşınıza efendim?
Bir sefer daha çıktı.
seksen dokuzda mı çıktı? bin dokuz yüz seksen dokuzdaki seçimlerde.
Evet.
O zaman kaç oy aldınız?
O zaman da yüz otuz civarında
yüz otuz civarında oy aldı. Daha sonraki seçimlerde de kimse karşınıza aday çıkmadı. Bu seçimde de çıkmadı değil mi efendim?
çıkmadı. Çıkmadı.
Evet sayın izleyiciler, siz de görüyorsunuz muhtar arkadaşımız, e, ilk seçimde bir iki oyla kazanmış. Daha sonraki seçimde oy oranını artırmış. yüz otuz oy almış. O zaman iki yüz seçmeni vardı. Daha sonraki seçimlerde de köy halkı karşısına aday çıkartmamış. Efendim, e, ilk seçildiğinizde bin dokuz yüz seksen dört yılında bu köyümüze hangi hizmetler yaptınız? bin dokuz yüz seksen dokuzda da halk sizi tekrar seçti.
Vallahi o zaman da köyümüzde elektrik yoktu. Elektrik geldi.
seksen dörtte elektrik yok muydu bu köyde?
Elektrik yoktu.
Evet.
Bizden sonra geldi işte. İlk başladığım zaman da geldi.
Evet.
Oradan e, yollarımız kumlu stabilizeydi.
Evet.
Asfalt döktüler.
seksen dörtte asfalt yaptırdın mı?
Evet.
Evet.
Efendime söyleyeyim. E, telefon geldi.
Evet.
Özal'ın zamanında telsiz verdiler. Sonra telefon geldi.
Evet.
İşte içme suyu geldi.
İçme suyumuz da mı yoktu o zaman?
O zaman içme suyumuz vardı, yetersizdi.
Evet. Sondaj da mı geldi, cazibeli mi?
Yok, e, Barak grubu içme suyu birliğinden geldi.
Oradan geldi. Barak'tan, evet.
Hı hı.
Evet sayın izleyiciler, siz de gördüğünüz gibi o zaman iki şartlara göre muhtarımız güzel hizmetler yaptırmış. O, yani oy oranını artırmasının nedeni de belli. İnsanları karanlıktan kurtarmış. Artı asfalt çok önemli. Muhtarımıza verdik, gördüğünüz değil. Bu çağda bile köylerin, mahallelerinin ve yolları daha çamur değil mi efendim? Çamur deryası. iki bin on beşteyiz.
Vallahi şu anda çok fena değil yani yollarımız.
Sizinki iyi de yani bak daha halen çamur olan köy yolları var.
Bilmiyorum orayı.
Yani siz bin dokuz yüz seksen dört yılında seçildiniz, köyünüzün yolunu asfalt yaptırmışsınız.
Bizim e, fakat ihtiyaçlarımız da artıyor. Yani e, zaman geçtikçe ona benzer ihtiyaçlarımız artıyor. Şimdi bizim e, arazimiz kuru. Arazimizin sulanması lazım. E, baraj kanalı var. Sulama bize yetişmedi, vermediler.
Ne, hangi barajdan?
Kayacık Barajı'na.
Kayacık Bayı. Ka-, Oradaki Kayacık, Barak Ovası'ndaki halk da diyor ki bu Kayacık Barajı Oğuzeli sınırlarına yapıldı ancak Kilis topraklarını suluyor diyorlar.
Kilis toprağın bir kısmına veriyorlar, ağzına veriyorlar.
Evet.
Daha burada beş altı köyümüz var susuz.
Susuz değil mi efendim?
He, sulanacak köyümüz var.
Evet. Ee, başka baraj yapılacak yer yok mu efendim bu Kilis topraklarında?
Bize yeterli gelir oradan her Fırat'tan bir hat verilirse.
Fırat'tan bir bağlantı olursa değil mi efendim?
Fırat'tan beklik yani.
Evet. Fırat'tan e, bu bölgeye de bir e, hat eğer çekilirse buradaki araziler de sulu tarıma geçer. Değil mi efendim?
Bizim Elbeyli ve Kilis köyleri, Gaziantep'in Oğuzeli köyleri, Kargamış, Nizip köyleri Fırat'tan içme suyu verilirse e, burada bir sağlıklı içme suyuna kavuşulur.
Hı. Evet.
Yoksa bütün sağlıksız suyu, yetersiz suyu.
Evet.
Yani bizim Nizip'in bölgesinden Kilis bölgesine kadar bu sınırda, Suriye sınırında olan köylerin hepsi yetersiz içme suyu, yetersiz kuyudan alınıyor, e, yetersiz suyları.
Evet. Sular yetersiz.
Yani e, bize Fırat Nehri'nden bir hat ayrılırsa e, barajdan daha önemli.
Evet.
Hayat, su, içme suyu hayat.
Su, sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız benim sloganım olan su eşittir hayattır cümlesini kullanıyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Biz yani araştırmacı gazeteci olarak ben e, geçen yıl çok kuraklık çekti. E, yağışlar azdı. O nedenle birçok yerde içme suyu sorunu vardı. Biz her röportajımızda e, bunu dile getirdik. Su eşittir hayattır dedik. İşte muhtar arkadaşımız da bak diyor sulama suyundan önemli, su eşittir hayattır. Bizim e, içme sularımız sağlıklı değil diyor. Fırat'tan bize içme suyu verilsin diyor. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Bölgeye. Evet. İşte tek kendi köyünü düşünen bir muhtar değil, çevredeki bütün köy halkını, vatandaşlarımızı düşünen duyarlı bir muhtarımız sayın izleyiciler. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Vallahi köy e, konağı muhtarlık odasına ihtiyacımız yok. Herkesin odası var, misafirini kaldıracak şekilde.
Evet.
E, Büyük odalarımız var, büyük e, dairelerimiz var.
Evet.
Yani biz e, devlet dedi, yapak dedi, ben dedim gerek yok, bizim her şeyimiz var.
Evet.
Mezarımızı istedik, onu da yapmadı. Bıraktılar.
Mezranız nerede?
Solak, şurada aşağıda.
Solak şurada. Evet, Solak mezrası.
Ha.
Efendim, e, çocuklarımızın oyun oynayacağı alanlar var mı? Park, bahçeler, spor alanları köyde.
Vallahi hem e, o alanlarımız yok, hem de e, çocuğumuz da yok.
Çocuk da yok, köyde yok mu çocuk?
Köyde çocuk da yok.
Hiç mi yok çocuk? Birkaç tane şurada gözüküyordu.
Var, var. Birkaç tane var.
Ya onlar da çocuk neticede. Onlar da oynasın yani. Çocuk parkları olmalı muhtarım ya. Değil mi efendim?
Vallahi biz kendi çocuklarımızın oynaması için sallangaç yaptık üç beş tane e, belli yerlere, yani herkes çocuk kaymacı var.
Evet.
E,
Siz mi yaptınız? Sizin bahçenize mi?
he, herkes kendi bahçesine yapıyor.
E o zaman yani bu köyün maddi durumu çok iyi ya.
Yani maddi durumu iyi şükür, iyi şükür.
Kişi kendi bahçesi, bahçesine yapıyorsa değil mi efendim? Sayın izleyiciler, muhtarımız e, aynı zamanda Kaplan Halılar mı efendim?
Evet.
Kaplan Halılar'ın e, şirketinin sahibinin babası değil mi efendim? Siz de ortak mıyız şirkete?
Ya öyle de yok, ben ortak değilim. Ben karışmam bir şeye.
Hiçbir şeye karışmam.
Hiçbir şeye karışmam.
Evet. Muhtarımız aynı zamanda haca gitti. Hangi yılda haca gittiniz efendim?
Vallahi üç beş sefer gittim.
üç beş sefer gittiniz.
Ha, doksan beşte gittim, doksan yedide gittim, doksan dokuzda gittim, iki binde gittim, iki bin ikide gittim.
Evet. Evet.
İnşallah kısmet etsin.
Gittim.
Evet.
İş haca gitmede değil, iş
İsteyenlere.
keşfetmede değil, iş kurutmada. İş hacına sahip olmada.
Sahip, sahip çıkmadı değil mi efendim?
He, he, sahip çıkmada yani.
Evet. Ee, bunu nasıl açıklıyorsunuz? Evet. Yani şimdi ben muhtar olmamamalıydım diyorsunuz.
Yok oldum şükür. Ben e, şu anda e, hiçbir kamu kuruluşunda çalışan insan otuz sene, otuz bir sene e, bir yerde çalışsa, kardeşi olsa çekemez. Benim köylerim çok nazik, güzel insanlar.
Evet.
Benim köyüm beni idare etti. Ben köyü idare etmedim.
Evet.
Köylerim iyi insanlar.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz.
Ya ben bunu uzun boylu yapmamız şeyi köylümün güzel olması, insan olması.
Ben diyor köyü idare etmedim, köylüm beni idare etti diyor. Evet.
Köylüm değerli yani.
Değerli.
He.
Evet. Bu efendim kıdemli muhtar olarak bu e, Kilis'teki muhtarlarımıza, yeni muhtarlarımıza ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Vallahi işte çalışacaklar. Bizim e, şeydeki insanlar
Evet.
fazla çalışmıyorlar. Devletin şeyi, her muhtar istiyor köyüne bir şeyler yaptırmayı.
Evet.
Ama bizim e, şikayetimiz devletin kuruluşlarından, elektrik kurumundan, efendime söyleyeyim, bu özel idaresinden, bunlardan biz hizmet görmüyoruz.
Evet. Evet.
Belediyesinden hiç bize uzaklar. Milletvekili seçtiğimiz adamların yüzünü bir daha hiç görmüyoruz.
Görmüyoruz. Evet. Evet sayın izleyiciler, işte bütün köyleri ziyaret ettiğimizde vatandaşımızın genel e, serzenişte bulunduğu bu. Milletvekillerini seçiyoruz, bir daha görmüyoruz diyor. Doğru mu efendim? Yani köyleri gelip ziyaret etmiyor.
Tanımıyor adam beni, tanımıyor.
Siz de tanımıyor değil mi? Muhtar olduğunuz halde.
Bizi tanımıyor, tanımıyor.
Evet. Yani biz seçimden seçime köylülerin hatırlanmasını istemiyoruz. Köylerimizin, evet, köyleri her zaman ziyaret etmeli.
İstemimizin hiçbirini yapmadılar.
En azından yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlarımıza gelip bir sorunumuz var mı demeli bölge milletvekili, değil mi efendim?
Ben şahsen Ee, eskiden bundan iyiydik. Eskiden bir e, partiye giderdik. Bir muhtar olarak köyümüzün bir şu ihtiyacı var.
Evet.
İşte bir direk lazım, bir ampul lazım.
Evet. Evet.
Yaptırabilirdik ama şimdi yaptıramıyoruz.
Şimdi yaptıramıyoruz.
Şimdi yapmıyorlar.
Evet.
Hiç yani hiç de dinlemiyorlar. Ne özel idareye yığılan insanlar, devlet bunlara
Maaş veriyor.
efendime söyleyeyim görev vermiş. Görevini yapmıyorlar o adamlar. Muhtar ne yapar yani? Tarlasını mı satar da hizmet getirir?
Evet.
Ta, benim iki tane kum ocağı var. otuz sene bu devletin yol yapan insanlarına kum verdim. Ele haraba bıraktı gittiler.
Evet.
Düzlemediler. Bizim gücümüz yetmez diyorlar şimdi.
Evet.
Yetmezse kalsın kardeşim dedim.
Kum ocağını çalıştırıyor musun şimdi tekrar yine?
Yok, kum ocakları kumu bitirdiler.
Evet.
Köyün de yüz metre yakında iki tane kum ocağını bıraktı gittiler.
Evet.
Bunu da veren sebep olan benim. Ben burada şimdi vicdanen rahatsız olayım. Benim köyümün, halkımın e, koyun merasını genele verdim.
Kum ocağı verdi.
Genler düzlemeden gittiler.
Evet. Kum ocağının da e, yerinin düzeltilmesini istiyoruz. E, çünkü buradan kumlar alındı, başka köylere hizmet olarak gitti. Değil mi efendim?
Bütün bölgeye verildi. Bir köye değil, bütün bölgeye verildi.
Bütün bölgeye, evet. Bütün bölgeye verildi. Evet.
Köyümüz bir taşlık arazi.
Evet.
Köyümüzün arazi ıslahı olması lazım. Yapmadılar.
Evet. Müracaat ettin mi onunla ilgili?
Çok.
Daha önce Nizip bölgesinde yapmışlar, aynı böyle taşlık bölge vardı orada. Devlet e, devlet tarafından orada temizlenmiş.
E işte komşu köyün taşlarını toparladılar. Bizim köyün yeri taşlı diye buraya yıkak da kenarın üstüne getirdik. Bıraktılar, gene kaçtı gittiler.
Evet.
Yani
Evet muhtarım. E, bin dokuz yüz seksen dört yılında seçildiğinizde e, muhtarlara ne kadar aylık ödenek veriliyordu?
dört beş lira para verirlerdi.
dört beş lira veriliyordu sayın izleyiciler.
Ha.
Şu anda ne kadar?
Şimdi dokuz yüz elli kağıt.
dokuz yüz elli lira mı aldınız bu şeyde?
Hmm.
Evet. Evet sayın izleyiciler, siz de görüyorsunuz. Yani muhtarlarımızın maaşı iki bin on dört yılında yüzde yüz artırıldı. İşte bunda da gazetemizin çok büyük şeyleri oldu. Her muhtarın röportajında dile getirdik. Muhtarların aylık ödenekleri çok yetersiz dedik. Araçları yakıtına yetmiyor dedik. Değil mi efendim?
Valla muhtarlar bir yerde yani işte ben muhtar oldum diye geliyorlar. Yani parası için, maaşı için gelen yok.
Evet. Evet.
Para köyde kimseden bir kuruş alınmaz.
Evet.
Çünkü ayıp, almak ayıp.
Evet. Almak ayıp.
Ha.
Evet sayın izleyiciler.
Harcadığını cebinden harcar.
Evet. Ee, sayın izleyiciler görüyorsunuz Kilis Elbeyli ilçesinde Erikli Yayla Köyü muhtarımız Halil Kaplan yıllara meydan okuyan bir muhtarımız. İlk bin dokuz yüz seksen dört yılında muhtar seçilmiş. otuz bir yıllık muhtar, bu muhtarlığını da tamamlarsa otuz beş yıl muhtarlık yapmış olacak.
Beş.
Ee, bir dahaki seçimlerde aday olur mu olmaz mı bilmiyoruz.
Olmaz.
Allah kendisine sağlıklı uzun ömürler versin diyor ve başarıların devamını diliyoruz.
Olmaz inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.